Eventmagix Genel Müdürü Sayın Umut Soyugür'ü hemen buraya davet ediyorum. Umut Bey, hoş geldiniz. Çok şık gözüküyorsunuz. Harikasınız. Çok teşekkürler. Öncelikle hem şahsınız adına hem de şirketiniz adına e, bu güzel organizasyona katkılarınızdan ve desteklerinizden dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Şeref verdiniz. E, tabii ki Masters of Events Corp-, e, Corporate Awards için düşüncelerinizi en başta almak istiyorum sizden.
Öncelikle bu organizasyonun bir parçası olmaktan e, Eventmagix adına mutluluk duyuyoruz. Etkinlik ve toplantı sektöründe birbirinden değerli e, yıl içerisindeki çalışmaları burada görmek ve onları kutlamak e, çok güzel bir fırsat. Bu fırsatı da bizlere verdiği için tüm yönetime ve hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Aynı şekilde, aynı şekilde efendim. E, bu arada bu gecenin e, kategori e, isim sponsoru olarak e, ödül takdim edeceksiniz. Nasıl hissediyorsunuz? Bir de sahnenin o tarafı var.
Aynen. Ee, Eventmagix Dijital Etkinlik Platformu, Hibrit ve Dijital Etkinlik Platformu ödülünün kategorisinde ödülünü bu akşam hak sahibine vereceğiz. Geçen sene bu ödül için e, Eventmagix olarak aday e, markalar arasında biz de vardık.
Evet.
E, o ödülü almak için çok heyecanlıydık geçen sene ama işte kaderin cilvesi ki bu sene o ödülü veren kişi tarafındayız. Ama heyecanımız aynı, yine o heyecanla.
Aynen, o heyecanı çok güzel alabiliyorum sizden şu anda.
Aynen öyle, o heyecanımız devam ediyor, geçen seneki heyecan. E, aday olan bütün markaların hepsinin işleri, emekleri eminim çok çok değerliydi bu sene. E, ama tabii kazanan bir e, markamız olacak. İnşallah hak eden ya da en çok isteyen markamıza gider. E, sektöre de ilham vermesini diliyorum.
E, son olarak bu da benim sorum olsun. E, Kıbrıs'ta ilk defa bunu gerçekleştiriyoruz. E, nasıl buldunuz ortamı? E, yurt dışında olmak, yavru vatan Kıbrıs'ta olmak nasıl hissettirdi sizi?
Tabii şey, e, alışkanlıklarımızı bozmuş olduk biraz.
Evet.
E, bize, bize de sürpriz oldu burada yapılıyor olması.
Evet.
Tabii daha farklı bir atmosfer. Biraz daha geceler uzun oldu tabii burada.
Evet.
<laughs>
<laughs> Onu çok uzatmayalım bence.
O yüzden e, biraz daha belki yorucu oldu bizler için ama çok güzel. Herkese çok teşekkür ediyorum tekrardan emekler için.
E, geceler uzun diyorsunuz ama çok dinamik duruyorsunuz. Çok enerjik ve sinerjiniz harika yayılmış durumda. E, bir kez daha hem şahsınız adına hem de şirketiniz adına değerli katkınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gece olsun istiyorum. Çok teşekkürler, kolaylıklar diliyorum efendim.